O gelini olmadıysa onu getir. Diğer alternatif gelinlikleri bir kontrol etsin bizim odada. Şu an gelinliklerin hepsini çıkarttık. Bir 5-10 dakikaya kadar gel istersen gelinine. Olur mu? Şimdi malumunuz yeni evlenenler düğün masraflarının ağırlığından dolayı biz de üzerimize ne yapabiliriz, ne edebiliriz diye düşünürken bir an aklıma gelinlik geldi. Gelinlik maliyetleri ve kiralar yüksek olduğu için ihtiyaç sahibi aileler için böyle bir şey, bir organizasyon yapmayı düşündüm. Ve mahallemden çok güzel tepkiler aldım. Mahallemizin sınırlarını da taştı. Hatta Danimarka'dan, Almanya'dan bile gelinlik geldi bize. En basit örneği işte geçtiğimiz günlerde bir komşumuzun düğünü olduğunda 18 bin liraya aldığı kızına gelinliğini de getirdi muhtarlığımıza. Bu dayanışma ruhuyla sadece kendi mahallemize değil, Anadolu'nun kırsal yerlerine komşularımızın tanışları üzerine gelinlik gönderiyoruz. Çok güzel ambiyans var, elektrik aldık. İnşallah bunu uzun süre devam ettirmek ve Türkiye tüm muhtar arkadaşlarımın bu konuda yapabileceğini düşünüyorum. Yapanların da olduğunu duyuyorum. Hoş, güzel şeyler. Muhtarların etki alanı çok güçlü. Yaptığı bütün kampanyalar sonuç vereceğini düşünüyorum. Tavsiye ediyorum. Biz düğün tarihinden bir ay sonraya getirilmesi için kısmi bir sözleşme yapıyoruz. Kısmi bir sözleşme yapıyoruz. Düğün bittikten bir ay sonra kuru temizlemesini yapıyorlar. Tekrar iade ediyorlar. Sadece gelinlikte değil, bizim başka sosyal yardımlaşma alanlarımız da var. Ve birçok sosyal alanlarda faaliyetlerimiz var. Bu konuda da inşallah sizlere uygulamalı olarak göstermek istiyorum. Bana WhatsApp'tan atıversin. Sen güzel çekmiş.
Şimdi burada yaptığımız
Şimdi gelinliklerin hepsini astık buraya. Bir daha gelinlik denemeye gelecekler.
Tamamdır o zaman.